Sorumuzda bir geminin seyir anında adanın düşey açısal yüksekliğini sextant ile 3 derece 36 dakika olarak ölçülmüş. Haritada aynı tepe yüksekliği 300 fittir demiş. Geminin adadan olan mesafesi nedir? Formülümüz R nautic mile olarak R eşittir H çarpı 0,565 bölü Q. Burada H feet olarak, Q ise dakika olarak. Q sekstantta ölçülen açısal yüksekliktir. 3.36'yı dakikaya çevirdiğimizde 216 dakika olarak yazıyoruz bunu. Buradaki H ise adanın feet olarak yüksekliğidir. Ve sabit bir sayımız vardır. 0,565. Eğer ki sorularda adanın yüksekliğini feet olarak veriyorsa bu sabit formülü, bu sabit sayıyı kullanacağız. 300 çarpı 0,565 bölü 216 eşittir 0,785 mil olarak ediyor. Bir diğer sorumuzda metre olarak sormuş. Sextant ile ölçtüğünde 2 derece 54 dakika olarak ölçmüş. Haritadan baktığında 300 metre olarak görmüş. Geminin adadan olan mesafesi nedir demiş. 2 derece 54 dakikayı tamamen dakikaya çevirdiğimizde 174 dakika ediyor. Burada yine aynı şekilde adanın yüksekliği fakat metre olarak çarpı sabit sayımız bu sefer 1,854 oluyor. Bölü dakika olarak sekstantın açısal yüksekliği yaptığımızda 300 çarpı 1,854 bölü 174, o da 3,196 yapıyor. Yani 3.2 mil. 3.2 mil olarak yapıyor. Cevabımız C şıkkı 3,2 mil.